Ve evet dostlar, herkese çok selamlar. Hatırlıyorsan bir önceki Mega Boğa dediğimiz büyük yükseliş dönemini biz oturup izlemedik. En iyi şekilde içinde yer aldık, canlı yayınlar yaptık, birlikte kazandık ve kazandırdık. Ama tabii o günler bitti. Şimdi yenisine hazırlanma zamanı. İşte bu video kritik bir video. Kimler için kritik video? Bir sonraki Mega Boğa'yı kaçırmak istemeyenler, oturup izlemeden bizzat içinde yer alıp milyoner olmak isteyenler için bu videoyu hazırlıyorum. Hangi tarihe hazırlanmalısın? Nelere dikkat etmelisin? Hangi işaretleri görmezden gelmemelisin? Çünkü bu boğa iki farklı yolla gelebilir. Eğer o iki farklı yolun her ikisini de bilmezsen oturup muhtemelen sadece izlersin işte, ya da boğa geldiğini çok geç fark edersin, başkaları çoktan kazanmış olur. Bu olmasın diye işte bu videoda en güçlü iki ihtimali en temiz ve herkesin kolayca anlayabileceği şekilde anlatacağım. Bir kere şimdi şunu bir söyleyelim en baştan. Ya işte mega boğa devri bitti, onlar iki bin yirmi birdeydi, yirmideydi diyenlere baştan bir kulağını tıka. Onlar zaten hiçbir zaman milyoner olamayacaklar. Çünkü baştan kaybettiler. Çünkü biz bunları iki bin on sekiz on dokuz döneminde de gördük. O zamanlarda da aynı yorumlar geliyordu. Ama iyi haber şu, evet ekranı veriyorum. Şimdiden mega boğa çağrıları atılmaya başlandı bile. Fed'in dönüşü yavaş yavaş yaklaşıyor. Yavaş yavaş ucuz dolarların dünyaya servis edildiği ve hatta tapering dediğimiz hükümetlerin varlık alımları yaparak piyasaya para pompalayabileceği, sürebileceği bir döneme giriyoruz. Bunlar güzel haberler. Bu videoda aslında bunun için zaten herkesin anlayabileceği şekilde bu mega boğa zamanlamasını vereceğim ama tabii neden mega boğa, boğa gelmeyecek, öldü bitti diyenlere kulağını tıkamalısın. Onun için de gerçek bir milyon, milyoner hikayesini çok kısaca ekrana getirmek istiyorum. Şimdi bak bu çocuk Eric Finman, tamam mı? on iki yaşında anneannesinin verdiği parayı kulaklarını herkese tıkayarak Bitcoin'e yatırıyor ve arkadaşları dalga geçiyor. Neden? Çünkü alır almaz Bitcoin pat küt düşmeye başlıyor. Aa bir bakmışsın abi e, boğanın en tepe yerinden Bitcoin'i almış almış ama arkadaşlarının gülmesiyle de, çünkü en tepeden almış, sat, gülmesiyle de satıp çıkmamış, direnmiş. Direnmek için de tabii ki de Bitcoin'in matematiğini öğrenmiş. Sonra bu parayı yeni girişimi için harcamış ve akabinde de yatırım için dolar yerine Bitcoin'i tercih etmiş. Evet, arkasından kendisini tabii bir sonraki Mega Boğa'da ultra zengin olarak görüyoruz. Tabii bu hikayeyi ben neden anlatıyorum? Evet, saçma riskler almamalıyız kriptoda ama hani belli bir risk almazsak da kendimiz için yeni bir milyoner hikayesi yazamayız. Bunu ben şu söze çok inanıyorum bak. Dikkatli ol ama çok da dikkatli olmak. Gerçekten öyle. Yani bilmemiz gereken bazı kavramları burada bu şekilde konuşmalıyız. Altını böyle netleştirmeliyiz ki Mega Boğa ne zaman başlayabilir ona da şimdi geçeceğiz kankalar. Tabii dünya tarihinde biliyorsun para dediğimiz kavram kütleler halinde her birkaç yılda bir bir kucaktan kalkar başka bir kucağa oturur. Ne demek istiyorum? A B D Merkez Bankası Fed'in para arzı ve faizleri yükseltmesiyle Dolar dünyada bolluğu olur, enflasyon olur, dolar bolluğu olur. Bunu gören yatırımcılar varlıklarının değeri erimesin diye yatırımlarının bir kısmıyla risk alıp hisse senetlerine, altcoin'lere falan girip boğadan yararlanırlar, paralarına para katarlar. Bir kısmıyla da devletlerin kafasına göre basıp işte değerini düşüremeyeceği altın, gümüş, bitcoin gibi arzı sınır varlıklara kaçarlar. Yani mega boğa dediğimiz aslında aşırı yükseliş sezonunda bile en azından iki tane yatırım sepeti yapıyorlar. O nedendendir ki Elon Musk enflasyondan korunmak için fiziksel bir şeyler satın alın der. O nedenledir ki Tesla'nın üst düzey yöneticisi olup Elon Musk'ın da arkadaşı olan biri çıkıp enflasyondan korunmak için Bitcoin aldık der. Yükseliş dönemi biter, arkasından ne olur? Devran döner, sıkı para politikasına geçilir. O zaman da işte şimdi gördüğümüz gibi para dolara kaçar. Neden? Çünkü para kazanmak zordur ve kolay para artık Fed'in yüzde beşlik faizindedir. Burada da tabii altına işte bin dokuz yüz yetmişlerdeki seksenlerdeki gibi o dönemdeki aslında altına kaçan paranın altını ne kadar büyük yükselttiğini görüyorsun. Bak bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksen rally'nin rallisini yapmış. Gri çizgiler burada resesyonu gösteriyor. Burası aslında altının yüz yıllık grafiği, tamam mı? Şimdi burada yani resesyon dediğimiz şey dünyada her büyük ekonomik istikrarsızlık dediğimiz resesyona girdiğinde yatırımcılar hükümetlerin parasını yani basıp para basıp değerini düşüremeyeceği altın, gümüş gibi varlıklara kaçmışlar. Fake paralarda kalmamışlar bak. Fakat dikkatini bir şey çektim burada. Altın eski altın değil bak. Eski rally'yi, eski düşüşleri görüyorsun. E şimdi aynı mega boğa, işte Bitcoin vesairenin falan yaşadığı mega boğa, mega ayı sezonlarını yaşadık ama bak ne kadar zayıf düşüyor altın. Eski altın eski altın değil. Ekranda bak normal yeşil kırmızı mumlar burada altını gösterirken turuncu çizgiler Bitcoin'i gösteriyor. Yani Bitcoin'in mega boğanın zirvesi olan yetmiş bin dolardan ta on beş bin dolarları düştüğü bir dünyada altın iki bin üç yüz elli dolardan düşe düşe bin dört yüz dolara düşmüş. Yani en tepeden sadece yüzde altmış düşmüş. Bitcoin altınla birlikte hareket etse, altının yüzyıllardır sağladığı güveni sağlamış olsa bu parametreye göre Bitcoin'in en dip olarak on beş bin dolarda değil kırk iki bin dolarda durması gerekiyordu ama öyle olmadı. Fakat, fakat işte az önceki grafikte olduğu gibi altın nasıl, nasıl ki artık eski altın değil ve büyük düşüşlere daha dirençli, bence Bitcoin de mega boğalar geçip insanlara derdini anlattıkça finansal sistemin fasonluğuna karşı geliş, kendisini biraz daha geliştirdiğine inandırdıkça toplumları, kitlelere kesinlikle çok daha fazla benimsenecek diye düşünüyorum. Henüz tabii daha dünyada çok fazla benimsenmedi. Benimsen, benimsenmemiş olan bu Bitcoin'i aslında e, anlayanlar, kıymetini anlayanlar için de tabii ki de bu ucuzdan Bitcoin alma fırsatı olacak, olmaya devam ediyor ve belki de milyoner olma, işte dünyasını değiştirme fırsatı sunuyor. Sonuçta Daha fazla benimsendikçe büyük düşüşler geldiğinde aynen altında olduğu gibi daha dirençli olacağını düşünüyorum. Örneğin mesela iki yüz bin dolara Bitcoin'in çıktığı bir dünyada böyle bir rotasyonda bir sonraki mega boğa sonrasında mesela ayı sezonu geldiğinde mesela elli bin dolara düşmeyecek de yüz elli bin dolara düşecek mesela böyle bir şeyde, böyle bir dünyada. Bu benim tabii kişisel beklentim. Bir, e, bu, bunu böyle bir, bir yatırım tavsiyesi değil ama şimdi gelelim videonun asıl konusuna, tamam mı? Mega boğa iki farklı şekilde karşımıza gelebilir dedi, dedik. Birincisi her kriptoya yararken ikincisi, ikinci senaryo, ikinci güçlü ihtimal sadece Bitcoin, altın, gümüş gibi arzı sınırlı varlıklara yarar. Evet, şimdi Fed'in tabii faiz düşüşünü başlatması ve dolar yakımını durdurması burada tabii en güçlü birinci senaryo. Dolardaki cazip yüksek faiz yerine düşük faizi bırakınca yatırımcılar para kazanmak için başka limanlara göç etmek zorunda kalacaklar. Bak daha yaşanmadı işte. Bu videoyu erkenden izlemenin faydası. Şimdiden öğreniyorsun. Bunlar tabii şu andan zaten konuşulmaya başlandı bile. Bunlar güzel haberler, iyi haberler ama kötü haber şu. Fed, Fed düşüşünü başlattığında borsa, altın, Bitcoin, altcoin'ler rekor kıracak diyenler için İş öyle olmayacak. O gidişat öyle olmayacak. Çok büyük sert düşüş ve sert düşüş sonrasında da sert yükseliş yaşayacağız çok büyük ihtimalle. Neye göre? Neye göre? Yaşım kadar eski olan bu grafiğe göre. Şimdi kırmızı olan hisse senedi, tamam mı? Şu S and P beş yüz aşağıda da yazıyor zaten. Ekrana çok dikkatli bak. Bunu aynı zamanda Bitcoin, altcoin'ler için de düşünebilirsin. Kırmızı olan bu. Siyah olan Fed'in faiz oranı, bak aşağı doğru gidiyor. Şimdi burada tabii her faiz oranını düşürdüğünde piyasalarda düşmüş. Görüyorsun bak, pivot. Pivot yapmış, düşmüş. Piyasalarda da ufak tefek düşüşler gelmiş. Bak önce burada, sonra pivot yapmış, hop çakılmış. Bak pivot yapmış, hop düşmüş. Pivot yapmış, hop düşmüş. Yani burada böyle bir rotasyon var. Ve ama arkasından daha büyük şahlanışa geçmiş. Şimdi bu bilgiyi cebimize koyup Fed'in sayfasını açıyoruz kankalar. Evet, Fed'in Kasım ve Aralık'ta iki faiz toplantısı var. Biliyoruz bunu. Bunlar da tabii nedir? Bir faiz, bunlarda ben bir faiz düşüşü beklemiyorum. Şöyle görebiliriz burada. Evet, şurada. Yani burada ben bir faiz düşüşü beklemiyorum. Ancak her şey beklenildiği gibi giderse iki bin yirmi dördün ilk üç ayı içerisinde Fed faiz düşüşünü telaffuz edebilir. Bu da bizi ilk üç ayda mini bir boğa yaşatabilir. Şimdi bunların hepsini ekrana birazdan vereceğim. Böyle tane tane bir tablo olarak vereceğim. Fakat hani bir mini boğa dedik ya, bu ilk üç ayda iki bin yirmi dördün ilk üç ayında bir mega boğa, bir mini boğa yaşatabilir. Fakat o anlarda, o zamanlarda kısa vadeli sepet yapma veya girip çıkma zamanı aslında piyasaya. Çünkü o anlarda biz burada mega boğa geldi diye bir çığırtkanlık yapmayacağız. Birçok kişi bunu yapacak muhtemelen ama biz önümüze bu hareket planını alacağız. Acele etmeyeceğiz. Stratejiye sadık kalacağız. Arkasından da birkaç ay sonrasında mesela işte önümüzdeki yıl Şubat, Mart dönemleri hem kriptolarda hem hisse senedi piyasalarına bahar havasıyla geçebilir. Yani bir bu mini boğanın bir iki ay, birkaç ay bir rüzgarı olabilir. Fakat arkasından Fed gerçekten faiz düşüşü yaptığı zaman söylenti de al, haber de sat, haber gerçekleştiğinde Hisse senedi, altcoin'ler, Bitcoin, burada bir sert bir çöküş yaşayabiliriz. Özellikle hisse senedi ve altcoin'lerde. Çünkü söyle, dediğim gibi söylenti gerçek oldu. Bazıları için hikaye bitti ama bizim için çok daha yeni başlıyor o hikaye, orası ayrı. Şimdi bu Şubat, Mart iki bin yirmi dört sonrasında belki bir ay, iki ay sürebilecek Nisan ayı gibi bu hani şey boğa, boğa sezonu, yani mini boğa sezonundan sonra Nisan ayı gibi yaşanabilecek sert çöküşte ben şahsen büyük altcoin sepetlerimi birazcık o zaman yapacağım. Kanalda takip et, burada da birlikte yapacağız ama hani sadece orayı beklemiyorum kesinlikle. Şimdi şöyle bir grafik hazırladım. Videonun altında da bir link var. Bu şeyin linki var. Her videonun altında var zaten bir Excel linki. Büyük Kripto Emeklilik Kulübü diye. Orada neyi ne zaman beklediğime dair bir tablo yaptım. Çok temiz böyle. Ocak, Şubat, Mart iki bin yirmi dörtte faiz düşüş söylentisiyle mini boğa gelebilir. Net, tamam mı? Yani tabii ki bir yatırım tavsiyesi değil ama beklentim bu. Nisan'da da, Nisan iki bin yirmi dörtte de Fed'in faizleri düşürmesiyle kısa süreli çöküş. Mayıs iki, Mayıs Haziran iki bin yirmi dörtte de Fed'in faiz düşüş sonrası yavaş ama uzun vadeli mega boğanın başlangıcı. Bu sert çöküşte tabii bana sorarsan, yani Eren tamam sert çöküş olabilir, okey tamam, devamında bir mega boğa bekleyebiliriz vesaire ama bu sert çöküşte en avantajlı varlık ne olabilir? Tamam, benim burada cevabım Bitcoin olur. Çünkü aynı dönemde Bitcoin arzı da şimdiye göre tam iki kat azalacak. Neyse, şimdi bunları masaya koyuyoruz. Bu bilgileri cebimize koyuyoruz. Bu sert çöküş muhtemelen kısa sürecek. Arkasından da Mayıs, Haziran gibi o zamanlarda da işte Fed'in bu pivot yapması, düşüş yapmasıyla birlikte, faizleri düşürmesiyle ve ucuz dolarları piyasaya servis etmesiyle birlikte asıl boğa daha yavaş ama uzun vadeli mega boğanın başlangıcını muhtemelen burada yaşayacağız. Tabii bu birinci ve güçlü senaryo. Bunu cebimize koyuyoruz ama herkes bunu beklerse de gelmez demeyin. Şimdi böyle bir olay da var. O ucuz dolarlar bir yerlere saçılmak zorunda, tamam mı? Şimdi herkes beklerse gelmez olayı biraz daha küçük mikro olaylar için geçerli. Daha böyle bir paranın bir kucaktan kalkıp başka bir kucağa oturması için çok fazla geçerli değil bence. İkincisi, ikincisine geçiyorum. O da hükümeti kapatabilecek bir resesyon olayı. Bak şimdi İngiliz The Economist dergisi bu ihtimali konuşmayı ve alevlendirmeyi seviyor. Bu durum ortaya çıkarsa, yani bir resesyon, arkasından bir stagflasyon falan, burada Bitcoin, altın ve gümüş lehine çok sert hareketler, çok sert yükselişler görebiliriz. The Economist de zaten her şeyi boş verin diyor. Gerçek endişe tahvil getirilerinin artması diyor. Kongre ve Biden yönetimi federal hükümeti finanse etmek için bir anlaşmaya varamazsa bir Ekim'den itibaren çalışanların işten çıkarması, gerekli olmayan ödemeleri du- durdurması gerekecek diyor. bir Ekim. Bunu unutma. Zaten, zaten iki yıllık tahvil getirileri on yıllıkları geçtiğinde bu bir şeylerin ters gittiğini işaret ediyordu. Bunu videolarda paylaştım. Bunu işte TradingView hesabında da paylaştım. Tabii burada hemen resesyon demiyoruz zaten. Hani resesyon beklentim şu an mevcut değil. Bunu çok uzun zamandır söylüyorum ama demek ki resesyon olmasa da bazı şeyler yolunda gitmiyor. Demek ki yatırımcılar uzun vadeli tahvil trade'lerine girmek yerine iki yıllıkları tercih ediyor. Bu da turuncuyla iki yıllıkların on yıllıkların, on yıllıkların üzerine çıktığını görüyoruz burada da zaten. Eğer Fed faiz düşüşü yapmadan bu durum gerçek olursa, bu durum gerçek olursa Ekim'de de Ekim iki bin yirmi üç sonrasında da işte şu ikinci bölüme geliyoruz tabloda. Burada iki bin yirmi üç Ekim sonrasında resesyon başlangıcı ama yine söylüyorum tablonun bu ikinci bölümü bence biraz düşük ihtimal ama yine de burada vermekle yükümlüyüm. Şimdi bunu göz ardı etmeli fakat resesyon başlangıcında ne oluyor? Para dolara kaçar. Bir. Sonrasında resesyon gelirse para arzı sınırlı olan altın, gümüş ve bitcoin'e kaçabilir. Resesyon devamında stagflasyon endişesi başlarsa altın, gümüş ve bitcoin'de yükseliş devam edebilir ve hardcore girip dibine kadar stagflasyonu dünyayı yaşatırsa adeta bu büyük buhran gibi. Tabii onu çok fazla beklemiyorum ama hazır olmalıyız. Tam anlamıyla ekonomik durgunlukta da arzı sınırlı varlıklar yine yükselişine devam edebilir. Şimdi tabii Türkiye'de de benzer görünümde olduğu için insanlar mesela T L'de kalacağına gece yarısı gidip daha pahalıya satabileceği iPhone on beşleri alıyorlar mesela. Biraz benzer bir hikaye. sekiz tane alıp adam başı on bin T L kar koysak seksen bin lira kazanırız diyorlar mesela. Neden? Çünkü baktığın zaman aslında basit matematikte iPhone'un arzı muhtemelen T L'ye göre daha sınırlı. Şimdi tabii toparlayacak olursak kankalar, şimdi birinci senaryoda hem Bitcoin hem altcoin'ler hem hisse senedi piyasası ve neredeyse tüm piyasalar kazanabiliyorken ikinci senaryoda altcoin'lerin kaybettiği, yine Bitcoin, altın ve gümüşün kazanabildiği bir oyunu göreceğiz. Bu oyunu sahneleyecekler. Benim beklentim ise birinci senaryo. Riski dağıtmak isteyenler ve altcoin sepeti yapmak isteyenler hem şimdi yapabilirler hem de Nisan gibi beklenen olası çöküş gelmesi durumunda yapabilirler. Burada tabii kademeli dağıtmak önemli. Ne e, Nisan ayına kesinlikle gelmez diyeceksin, ne de işte hazır olmayacaksın. İkisini de yapacaksın. Yani böyle bir ihtimal var, ikisine de hazır olacaksın. Gelir gelmez ama beklenen bir olası çöküş olması durumunda da köşedeki dolarları piyasaya sürüp ucuzdan to- toplayabilirsin. Benim stratejim bu. Ben tabii burada şunu yap bunu yap demem. Ben kendi rotasyonumu paylaşırım. Böyle bir durumda isteyen katılır, isteyen katılmaz. Şimdi tabii kankalar bu videoda en basit, en net şekilde hangi durumda hangi masa kazanır ve biz hangi masaya oynamalıyız ve tabii ki de bu işlemlerin sonucunda milyoner nasıl olabiliriz? Hangi tarihler, tarihlerde nasıl aksiyon almalıyız? Bu konuyu kendi nacizane tecrübelerimi, sezgilerimi katarak biraz hasta olsam da anlatmaya çalıştım. Videoyu beğendiysen linkini arkadaşlarınla paylaşabilirsin ve videoyu da tabii ki de yorumlarını yazabilirsin ki hatta tabii ki de bir yatırım tavsiyesi olarak algılama ama her zaman kendi araştırmalarını da yap. Fakat beklentinin gerçekleşmesi durumunda da tarihe hep birlikte çok şık bir damga vurmuş olacağız. Sen de yorumlarını yaz ve sen kendi beklentilerini de yaz. Aşağıda şöyle bir tartışalım, beyin fırtınası yapalım. Görüşürüz, hoşça kal. Bye bye.